Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ağız kokusunu önlemek için ağız spreyi kullanmak veya sakız çiğnemek oruca zarar verir mi? Ağız ve burundan alınıp mideye ulaşan her şey orucu bozar. Bu itibarla ağız kokusunu önlemek veya diş ağrısını gidermek maksadıyla ağıza sıkılan sprey ve benzeri maddeler yutulur da mideye ulaşırsa orucu bozar. Yutulmazsa bozmaz. Günümüzde üretilen sakızlarda ağızda çözülen katkı maddeleri bulunduğundan ne kadar dikkat edilirse edilsin bunların yutulmasından kaçınmak mümkün değildir. Bu sebeple bu tür sakız çiğnemek orucu bozar. Öte yandan hangi sakızın orucu bozmayan türden olduğu bilinemeyeceğinden oruçluyken sakız çiğnemekten sakınılmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.